<clears throat> Şimdi hmm, Hint kadınlarıyla alakalı konuşacağım. Günümüzde biliyorsunuz ki Hindistan çok tanrılılığın olduğu bir e, dini yapı var. E, bu yapı içerisinde İslamiyet, Hristiyanlık, Budizm ya da farklı nesnelere tapma, yani çok fazla küçük yapılı ve büyük yapılı, hatta izlediğim bazı belgesellerden biliyorum böyle kabile inançlarının olduğu farklı dini yapılanmalar da var. Ve genel olarak günümüzde e, gelenekler, e, adetler, e, toplumda kadının e, yine ötekileştirildiği ve e, değer görmediği bir e, oluşum içerisinde. Fakat bu oluşumun temel sebebi aslında Hindistan'ın kendi toprak sahipleri, yani gerçek Hintlilerin e, yapısı değil. E, Hint Avrupa istilaları sonucunda toprak sahipleri biliyorsunuz değişti. Yani birçok e, toplumda değişmeler uğradı, değişimlere uğradı. E, bu toplumlardan bir tanesi de Hindistan. İşte Hint topraklarına Ariler gelmeye başlıyor. Ve bu Ari, Ariler, Ariler inşallah telaffuzum doğrudur. Arilerin e, Hint kadınlarından nefret ediyorlar ve e, onları çok çirkin, kötü olarak görüyorlar ve hatta Hintlilerden nefret ediyorlar ve onlarla aralarında bir e, tabaka oluşturuyorlar. Sadece kendi e, kendilerine ait insanlarla beraber olmak, evlenmek, onlarla sadece muhatap olmak için Hintlilerle e, aralarına bir basamak oluşturuyorlar. İşte e, kendisini, gücünü ve kültürünü ya da doğasını korumak isteyen Ariler e, Hint halkıyla, yani yerli halk arasında bir mesafe koyuyor demiştik. Ve e, zamanla bu aslında tanrıça merkezli o inanç sistemine dahil olan e, yerli halkı e, inanç inancına da değişme sevk ediyor çeşitli işte anlatılarla. Burada işlerine yarayan tanrıçaları kendi inanç sistemine göre değiştirerek e, yazdıkları okut, yazdıkları Vedalar, e, yanlış hatırlamıyorsam e, onların içine dahil ediyorlar. Ama genel olarak Tanrı'yı, e, tek Tanrı, yani Tanrı inancını öne, öne sürüyorlar. Bunu yaparken de evet kadını e, kötülüyorlar. Dişilik ve dişilik getirisi olan her şey kötüdür.
Kadın eşliğini ya da cinselliğini kullanan kötü bir varlıktır algısı ağır basıyor. Ama aslında bu oluşumların alt zemininde Hint halkından işte tabii ki kadının doğruculuğu, doğurganlığı var. E, Hint kadınlarından, yani yerli kadınlardan çocukları olmasını istemiyorlar adamlar. Kendi kültürleri yaşasın, kendi kültürleri gelişsin ve onlarla temas halinde olmasını istiyorlar. Bu sebeple böyle bir şey oluyor. Çok uzattım yine.